Ay neredesin ya? Aa, teşekkürler. Seni bu kadar çok seven birini affetmeyecek misin?
Ne diyorsun Sevda? Beni affedebilecek misin?
Başka şansın mı var? Yani dün gece gelip evimi de yakmış olsam bu güllerden sonra affederdim zaten.
Ee, ne demişler? İstediğin bir şey için kırk kere gül verirsen olurmuş.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma. Uyanıp geceye uçalım yine yar.
Kırk kere söylersen olur o şapşal.
Hadi ya. E ben şimdi bu güller için boşuna mı masraf yaptım yani? Ha?
Koray sen hem patavatsız hem züppe hem de şımarığın tekisin.
Yapana değil, yaptırana bakacaksın.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma. Uyanıp geceye uçalım yine yar.
Şerif'im beni o kadar çok seviyor ki hiç kıyamıyor. Dedi ki müstahakçım sen çok yoruluyorsun. Bundan böyle senin yerine koridorları Nadir temizlesin dedi.
Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun ben bilemenko. Şerifim asıl beni seviyor. Fazla konuşma hadi işini yap.
Ya sen evlat olsan sevilmezsin be. Neyini sevsin? Kapat bu muhabbeti, kapat.
Ha, olmaz. Önce sen kapat. Hadi önce sen kapat ne olur. Ne oldu? Kıskandın değil mi Şerifimle beni? Şerifim asıl beni seviyor. Neden? Çünkü ben de ona karşı boş değilim.
Ben Şerif'imi o kadar çok seviyorum ki dün elinde okulla poşetle geldi. Koştum hemen poşetleri aldım. Odasına kadar ben taşıdım.
Ne marifet, ne marifet. Ya geçenlerde yağmur yağdı. Okulun önünde böyle su birikintisi olmuş, gölet olmuş. Şerifimin kıymetli ayacıkları ıslanmasın diye sırtıma aldım. Odasına kadar sırtımda taşıdım. Hadi yürü.
Bazı geceler uyanıyorum. Acaba Şerif'im uyurken yorganı üstünden atmış mıdır diye sabaha kadar uyku tutmuyor. Benim sevgim böyle bir şey.
Ya bana piyangodan büyük ikramiye çıksın. Neden bana çıktı da şerifime çıkmadı diye önce kendi kendimin ağzını burnunu Kırarım, sonra oturur ağlarım. Hadi yürü.
Sen öyle diyorsun ha?
Ya.
Şerif'im grip olunca o mübarek insan hasta olur da ben nasıl sağlıklı olurum diye kendime bilerek grip mikrobunu bulaştırıyorum. Ne haber?
Yürü lan. Yürüyün sınıfınıza. Yürüyün sınıfa. Bak hala duruyor. Yürü sınıfa dedim size. Yürü.
Şu halinize bak. Evet arkadaşlar. Günaydın.
Günaydın hocam.
Buyurun yerlerinize.
Hocam, o elinizdeki kutu ne?
Evet.
Bize gene kek falan mı yaptınız ya da başka bir sürpriz mi bu sefer?
Sürpriz yapacağım doğru ama değişik bir sürpriz yapacağım. Hepiniz telefonlarınızı çıkarın bakalım. Evet evet. Bütün telefonları bu kutuya alıyorum. Buyurun.
Ne? Ne? Neden hocam?
Haydi hadi hadi oyalanmayın hızlı. Herkes telefonunu koysun. Alayım. Buyurun koyun. Evet Sevda. Emel. Diğerini de alayım.
Hocam başka yok.
Ne demek yok? Ben biliyorum olduğunu koy.
Hocam koydum ya.
Emel.
Ama hocam bu gemi batarsa diye tutunduğum bir filika benim için hayati bir şey.
Boğulmazsın çocuğum merak etme koy.
Hocam ne olur.
Emel.
Seni çok seviyorum hayatım. En kısa sürede görüşmek üzere.
Bak ya. Hadi. Abidin koş. Al bakalım bunu bütün sınıfta dolaştır. Herkes telefonlarını bu kutunun içine koyuyor. Buyurun.
Hocam neden topluyorsunuz telefonları?
Evet ben de tam olarak size bunu anlatacaktım. Geçenlerde teknoloji bağımlılığıyla alakalı sizi ciddi bir şekilde uyarmıştım. Ama ne yazık ki söylediklerim bir kulağınızdan girmiş, diğer kulağınızdan çıkmış anladığım kadarıyla. Hiçbiriniz dikkate almamışsınız. Hepiniz telefonlarınıza gömülüyorsunuz, dünya ile ilişkinizi kesiyorsunuz. Çocuklar olmaz.
Yok hocam, biz sadece iletişim amaçlı kullanıyoruz.
Öyle mi? Ben gözümle gördüğüme inanırım. Ben yaptığınızı görüyorum. Hepiniz elinizde telefonlar, pipi pipi koko koko sürekli oyun oynuyorsunuz. Ve sağa sola beğeni gönderiyorsunuz ve en önemlisi yanlış bilgi ediniyorsunuz arkadaşlar. Ne demiş Jean-Luc Godard? İletişim araçları var fakat iletişimin kendisi yok maalesef. Evet. Hocam işlem tamam. Harika. Seninki nerede? Bakayım. Burada. Evet, teşekkür ederim. Yerine geçebilirsin. Evet, şimdi göreceğiz bakalım. Ne kadar bağımlısınız telefonlarınıza ve telefonsuz yapabilecek misiniz?
Hocam nasıl yapacağız ki hocam ya?
Ben bilmem. Sayfa yüz on dört. Buyurun derse devam ediyoruz. Konu kapanmıştır. Bir sürü telefonum oldu. Çok güzel.
Nerede bu kalem ya?
Ya Müstahak abi sen sabahtan beri boş boş konuşuyorsun ama Şerif'im en çok beni seviyor. Neden? Çünkü ben sırf Şerif'im mutlu olsun diye gittim anneciğim anneanneciğimi sanki Şerif'in anasıymış gibi bir tane hanım hoca yengeyle tanıştırdım. Neden? Çünkü Şerif'imin mutluluğu benim için her şeyden önemli. Bundan sonra da konuşma.
Aa!
Huu, bir tane hanım hoca yenge.
Sen az önce ne dedin Nadir?
Ay, Müstahak abi başımıza büyük ihale aldık.
Şerif'in annesi diye tanıştığım kadın senin anneannen mi?
Aman tanrım! Huu, ben sınıfları temizleyecektim, unutmuşum.
Nadir! Sen bu konuda ne biliyorsun Müstahak?
Yemin ederim bildiğim bir şey varsa o da hiçbir şey bilmediğimdir.
Korkudan Sokrates'e bağladın. Şerif. Şerif!
Ah Şerife.
Yeşim Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Kusura bakmayın Cerrah Bey, benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Yeşim Hanım lütfen.
Ha ne yani, şimdi beni konuşmaya mı zorlayacaksınız?
Tabii ki böyle bir şey yapmayacağım. Sadece rica ediyorum, size söylemem gereken bir iki bir şey var.
Bakın Cerrah Bey, siz benim en yakın arkadaşımın hayatını mahvettiniz. O yüzden söyleyeceğiniz hiçbir şey benim umurumda değil, tamam? Hadi size iyi günler.
Yeşim Hanım, madem hayat en yakın arkadaşınız, tetikte olun. Tamer denen adama güvenmeyin.
Şerif!
Bu ses tonundan sonra hiç hayırlı bir şey olduğunu hatırlamıyorum ben.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Vallahi açıklayabilirim. Yeter ki açıklamama izin ver.
Ne açıklayacaksın çok merak ediyorum.
Sana aldığım yüzüğün taşı gerçek zümrüt değilmiş. Vallahi ben de bilmiyordum. Yoksa sana sahte taşlı yüzük alır mıydım hiç? Öyle biri miyim ben bir tanem?
İnanmıyorum ya. Demek aldığın yüzüğün taşı da sahte. Neyse konumuz bu değil ama buna sonra döneceğim. Sen asıl yediğin haltı anlat bana.
Bu değil miydi? Ha sen, ha sen şey diyorsun.
Neyi?
Sana aldığım o ayakkabıları.
Ayakkabılar mı? Devam et bakayım.
Vallahi de billahi de ben o ayakkabıların çakma Çin malı olduklarını bilmiyordum. Yoksa alır mıydım? Ben öyle biri miyim?
İnanmıyorum ya! Ayakkabılar da mı sahte?
Allah'ım her şey sahte. Neyse konumuz bu değil. Sen asıl yediğin altı anlat bana.
Hangisini anlatayım bilmiyorum ki ben.
O kadar çok ki hangi birini açıklayacaksın?
Bir ipucu versen.
Annem diye tanıştırdığın kişi Nadir'in anneannesiymiş.
Ne var bunda hayatım? Sorarım ne var bunda? Ha? Nadir'le akraba olmamız suç mu yani? Anlıyorum. Nadir hizmetli diye küçümsüyorsun değil mi? Evet, onunla akraba olamam değil mi? Evet. Hiç kusura bakma ama bu yaptığına ne denir biliyor musun bir tanem? Ötekileştirme. Ayıp. Çok ayıp.
Şerif!
Çok çaresizdim. Çok çaresizdim. Ne yapayım? Yoksa böyle bir üç kağıda bulaştırır mıydım kendimi? Ha? Ben öyle bir adam mıyım bir tanem?
Tam da öyle bir adamsın. Her şey sahte.
Her şeyin bir. Aşkın hariçte lütfen bak. Bak bana bir şey oluyor. Aşkın hariçte lütfen.
Aşkın da sahte. Bu sefer bitti. Gerçekten bitti.
Asıl ben bittim. Kuyruk jeneriğim akmaya başladı bile. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına teşekkür ederim bir tanem.
Haklısın hocam, hayat bazen tatlıdır.
Ya Bariyer çok komik şaka değil mi?
Bazen bana bir titreme geliyor Aragaz.
Hayır o şeyden şimdi Hayat Hoca telefonları topladı ya. Vücut bir süre sonra kendi titreşimini üretmeye başlıyor.
Yok abicim ondan değil. Senin bu soğuk esprilerin içimi ürpertiyor, ondan titriyorum. Abi sen normalde bu esprileri netten buluyordun. Hoca telefonları topladı. Bakıyorum senin bağlantın hala kesilmemiş. Anten.
Sen beni seviyorsun. Sen beni seviyorsun. Beni seviyorsun, seviyorsun. Doğru söyle Bariyer. Emojiyi mi daha çok seviyorsun, beni mi?
Bana böyle sevgi böcüğü soruları sorma abicim. Bünyede alerji yapıyor. Net.
Ya Bariyer dur dur. O zaman bana şunu söyle. Şimdi denize düşsek emojiyi mi kurtarırsın, beni mi?
Balıkları kurtarırım. Net.
Taş kalplisin, bu daha net. Bariyer bir şey söyleyeceğim. Sen beni mi daha çok seviyorsun, emojiyi mi? Doğruyu söyle.
Vallahi saçmalıyorsun.
<laughs> Yani sen beni daha çok seviyorsun.
Bıktırdın oğlum ya.
Ne oluyor lan? Bariyer hırsız o, millete haber ver.
Tamam.
Hırsız! Hırsız var, hırsız koşun! Hırsız var, millet koşun!
Dur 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 Bariyer. Ne oluyor ya?
Hırsız, hırsızı gördük. Nasıl yani?
Ya nerede gördünüz?
Ya sınıfta gördük. Arkası peşinden gitti.
Abi ben onun yüzünden hırsız damgası yedim ya.
Müstahak abi işten atılıyordu ya.
Arkadaşlar ne duruyorsunuz? Yürüyün hadi ya.
Aynen onu bir ele geçirirsen var ya ağzını burnunu kıracağım.
Dur kaçma dur. Kaçma gel buraya.
Aa, dur, dur bir dakika. Aragaz'ın sesi bu.
Dur kaçma dur.
Demek ki hırsız yukarıda. Hadi koşun. Yürü, yürü, koşun abi.
Beni bekleyin, ilk ben tanıyacağım ona göre.
Aa, bu sesler ne?
Bırak sesleri hayat ya. Ne yapacağım ben bu Şerif'le? Resmen bir yalanın içinde yaşamışım. Kendimi Truman Show'daki Jim Carrey gibi hissediyorum. Yaşadığım her şey sahte.
Aa, okul yıkılıyor bir tanem hanım.
İnşallah Şerif'in başına yıkılır.
Ay siz Şerif Bey'den başka bir şey bilmez misiniz? Okul yıkılsa şey umurunuzda olmayacak. Hocam nedir bu, ben anlamadım.
Şerifim! Şerifim! Şerifim hırsız var.
Vallahi ben değilim.
Tabii ki siz değilsiniz. Hırsız bir şeyler çalmış, çocuklar kovalıyor. Ortalık kaynıyor, duymuyor musunuz?
Ne diyorsun sen müstahak? Yürü, yürü.
Ha, oğlum nerede hırsız?
Aragaz nerede? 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 Nerede?
Gitti.
Nerede?
Buralarda bir yerde.
Çocuklar! Ne oluyor çocuklar?
Hocam hırsız gördük, onun peşinden geliyorduk.
Ne diyorsunuz ya? Bakın sakın kendi adaletinizi kendiniz sağlamaya çalışmıyorsunuz. Vurmak kırmak yok, tamam mı?
Ya hocam, her şeyi isteyin ama bunu bizden istemeyin ya.
Ne münasebet canım, Allah Allah. Ben size hiçbir şey öğretememişim o zaman Koray. Herkes kendi adaletini sağlarsa ne olur? Burası Teksas gibi olur.
Yettim.
Ay.
Geldim. Nerede o hırsız gösterin.
Bu ne müdür bey? Ne yapıyorsunuz? Beyzbol oynamaya mı geldiniz? Bu nedir?
Evet efendim, beyzbol oynayacağım ama o hırsızın kafasıyla oynayacağım. Allah. Nerede o haysiyet düşkünü, sefa yoksunu, karakter zafiyetli, gereksiz nerede?
Buralarda bir yerde hocam.
Öyle mi? Yürüyün o zaman.
Hocam! Hocam!
Hocam yapmayın. Hayır hocam.
Dur dur dur. Oğlum ne oldu sana?
Hırsız yaptı.
Ne? Gördün mü sen hırsızı?
Nerede? Hocam şu tarafa doğru kaçtı. Çatıdan falan gitmiş olabilir hocam, bilmiyorum. Şuraya gitti.
Tamam çocuklar yürüyün. Gün hırsızı yakalama günüdür. Bütün sınıfları tek tek arayacağız. Yallah!
Müdür bey!
Oğlum sen şu işi bana doğru düzgün bir anlat bakayım.
Hocam ben Aragaz'ın bağırtısını duyunca hemen koştum geldim buraya.
Ya sen niye hırsıza tek başına dalıyorsun ki?
Ya bize niye haber vermedin?
Ya ben sizden uzaktaydım. Hemen hırsızın peşine düştüm hocam. Hırsız yakaladım, arkasından gömleğinden çektim. Sonrasında beni yere yıktı, o kaçtı gitti hocam.
Senin bir şeyin var mı? İyi misin?
Yok hocam iyiyim ama hırsız kaçtı.
Allah.
Hocam burada yok.
Katıl bize. Nerede bu karakter yoksunu? Nerede bu hırsız?
Hocam burada da yok.
Hocam burada da yok.
Hocam burada da yok.
Bekleyin. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma! Allah! Hırsız!
Yok hırsız değil hocam, sakin olun, korkmayın. Kitaplar düştü.
Korkmadım çocuklar, benim seslere karşı reflekslerim çok gelişmiş. Ani seslere refleks gösteriyorum. Merak etmeyin. Her şey kontrol altında.
Ya hocam iyi de her yere baktık, hiçbir yerde yok işte.
Oğlum yer yarıldı da içine girmedi ya bu.
Hocam elimizden kaçtı adam ya. Yok yani.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde yakayı ele verir. O zaman göstereceğim ben ona. Net.
Hocam yangın merdiveninden kaçmış olmasın?
Saçmalama oğlum, ne yangın merdiveni. Sakin olun çocuklar. Her şey kontrol altında.
Aman hocam sopaya dikkat. Hocam.
Benim elimden hiçbir şekilde kaçamaz o. Aman ben de ben de ben de.
Dur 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 oğlum dur dur.
Yakın durun bana, bana yakın durun. Birlik olalım çocuklar.
Peki Nedim, sen hırsızın yüzünü görebildin mi oğlum?
Göremedim hocam. Beni itti, sonra da kaçtı gitti.
Oğlum peki bizim sınıftan birisi miydi?
Abi bilmiyorum ama sanırım değildi.
Oğlum bizim sınıftan hırsız mı çıkar?
Aynen kardeşim, net.
Ya tamam ama sonuçta bizim okuldan biri değil mi?
Bizim okuldandı.
Öyle mi?
Evet hocam. Üzerinde okul forması vardı. Ellerinde de siyah eldivenler.
Hocam siyah eldivenleri biz de gördük.
Şaka gibi şu hale bak. Üstünde okul üniforması, elinde siyah eldivenler, parmak izi bırakmamak için. Profesyonel hırsız.
Merhabalar çocuklar. Heh, Hayat hocam.
Müdür bey.
Evladım, mağdur evladım benim. Şimdi sen bu haysiyet düşkünü, şeref yoksunu, hırsızı acaba fotoğraflarından tanıyabilir misin?
Hah! Hocam sanmıyorum. Her şey çok hızlı gelişti.
Bir deneyelim. Bak.
Deneyelim.
Okulumuzdaki öğrencilerin fotoğrafları burada paşacığım. Gel otur. Gel öğrencim. Gel.
Hatırlarsın belki.
Bak şimdi bunlara tek tek bak bakalım. Okulda, teneffüslerde gizli gizli dolaşıp hırsızı eğer teşhis edersen, benzetirsen hemen gelip bana söylüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bravo hocam, çok akıllıca.
Bir ümit.
Bunlar da değil.
Hocam, şu sınavı ertelesek olmuyor mu ya?
Olmaz çocuklar.
Ya ama hocam hiç çalışamadık.
Yarın sınav yapacağım, o kadar. İyi teneffüsler.
Aşk olsun hocam. Yapılmaz yani.
Şşş. Oğlum seviyorsan git konuş.
Yok ya. Dinlemiyor zaten. Bitirmiş kafasında.
Ne? Bu mu yani? Sen de bıraktın.
Yok oğlum ya. Bırakmadım. Bundan vazgeçmem ben. Ama onunla konuşmaya çalışmaktan vazgeçtim.
Mektup yazsana. Hem bak senin kalemin de kuvvetli. Kompozisyonlar da yardırıyorsun.
Nasıl yani? Kompozisyon mu yazayım oğlum? Ne alaka?
He, kompozisyon yazacaksın. Ya oğlum aşk mektubu yazacaksın. Aşk. Kızlar böyle şeylere bayılır.
Aslında fena fikir değil ha. Yapılabilir yani.
Aynen abi. Bahse varım çok etkilenecek.
Tamam. O zaman mail atayım. Gözde'ye içimde ne varsa her şeyi dökeyim, yazayım oraya. Ama Hayat Hoca telefonları topladı. Nasıl yazacağım?
Oğlum eskiden telefon mu vardı? Mail ne ya? Bayağı bildiğin kağıdıyla kalemiyle mektup yazacaksın.
Mail atma diyorsun yani.
Atma. Gözde'ye mail et ama mail atma.
Aragaz, kötü espri ama fikir iyi. Yapılır.
Ya ben ne kadar bahtsız bir insanım ya. Kırık kalp, kırık kalp, kırık kalp.
Ne oldu emoji ya? Niye atarlanıyorsun?
Ya sınıfta o kadar çanta dururken hırsız gelmiş benim çantamı açmış, içinden de tabletimi almış.
Sen niye okula tablet getiriyorsun? Zaten iki tane cep telefonuyla geliyorsun. Bir de tableti ne yapacaksın?
Hiç. Ya işte telefonlara bir şey olursa diye tablet alıyorum yanıma. Ki zaten oldu, telefonları da Hayat Hoca topladı.
E bizimkileri de aldı.
Biz bir şey diyor muyuz?
Kızım anlamıyorsun ya. Bak ben ne kadar like aldım görmezsem, hangi resmin altına nasıl bir yorum gelmiş görmezsem meraktan deliriyorum.
<laughs> Akşam eve kadar dayanamıyor musun?
Dayanamam.
Kızım Ramazan'da iftarı beklerken bile bu kadar zorlanmadın yani. Ne kadar bağımlı olmuşsun sen.
Kızım ben fenomenim. Ben like'larla yaşıyorum. Eğer benim bir resmimin altına iki saat içinde istediğim like sayısı gelmezse benim elim ayağım birbirine dolanıyor, kalbim sıkışıyor. Çok kötü oluyorum.
Vah vah, geçmiş olsun kardeş.
Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Benim telefona ihtiyacım var. Pardon, senin telefon...
Hayır, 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 hayır. Hemen.
Hayır, Saçmalama ya.
Hayır, hayır. Oğlum git, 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 kaç, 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 kaç.
Kaybol, kaybol.
Hayır, hemen, hemen, hemen. Hayır.
Ya lütfen ne olur ver ya.
Hayır, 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 hemen.
Ya ben ne yapacağım? Telefon istiyorum işte, anlamıyor musun?
Hemen, tamam.
Hocaya söz verdik zaten, dayanırsın.